Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hüsamettin Öztürk, Kırşehir Cingöz.
Hüsamettin Bey, kış aylarına giriyoruz. En çok ihtiyaç duyduklarımızdan biri de kışlık kaban ve montlar. Geçen seneye, bu seneye göre fiyatlar nasıl sizce?
Ee, şimdi arkadaşlar <clears throat> yüzde otuz yüzde kırk civarında bir artış oldu geçen sene e, nazaran. Ama e, alım gücü ister istemez e, düştü e, müşterilerimizde. Dolayısıyla biz e, geçen yıllarda e, aşağı yukarı bir yüz model falan getiriyorduk. Şimdi bunu e, üçte birine düşürdük. Model olaraktan düşünün, düşünün yani bak düşün. yirmi otuz model arasında bir tercih yapıyoruz. E, bu yılın modası e, şişme kabanlar çok revaçta. E, kaşmirler güzel, e, kaşeler güzel. Bunlar zaten şişme kabanlar e, dediğimiz. E, kaşelerde kareliler çok revaçta. E, onu şöyle göstereyim size örnek olarak da. Bunlar işte bunların e, gördüğünüz gibi e, tuşeleri çok güzel, yeri çok güzel. Giydiği zaman e, bayan üzerinde çok şık duruyor. E, çok fantazi bir ürün ve uzun süre giyebileceği, zevkle giyebileceği, e, gardırobunda bulunması gereken bir ürün diye düşünüyoruz bunu ve modası geçmez bunu yani. Atıyorum mesela on yıl sonra giysen hiçbir şey olmaz buna. Bunun haricinde böyle şişme kabanlarımız var. Yine çok şık, birbirinden tatlı, yeri güzel, e, tuşeleri güzel, e, tüyleri gerçek tüyü, geçip su geçirmez.
Su geçirmez.
İçerideki ısıyı muhafaza eder, dışarıdan soğuk almaz. Diyeceksiniz ki böyle bir kabanın fiyatı ne kadar? bin iki yüz lira civarında, e, bin lira, bin iki yüz lira. Yani beş yüz ile bin iki yüz arasında fiyatlar değişiyor marka kabanlarda. Dolayısıyla şimdi bizde bunlarda normal şartlarda indirim yok ama biz kendi karımızdan artık müşterilerimize indirim yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi alım gücü ciddi anlamda çok çok düştü. Erkek kabanlarında da üç yüz ile onlar da bin beş yüz arasında değişiyor. Onlarda da aynı şekilde kaşe ve şişme kabanlar çok revaçta. Yani bir, şimdi bu tür şeylerde şöyle düşünmek lazım. Uzun süre giymek istiyorsa müşteri kaliteyi alıp, çünkü kaliteli mal alması lazım. Niye diyeceksin? Çünkü daha sonralarda bunu kullanabilsin. Niye? Her zaman her yıl fiyatlar artıyor, sürekli artıyor, sürekli arttığı için bir dahaki sefer belki onu alım gücü olmayacak o kabana. Dolayısıyla kaliteli kabanı alsın, üç beş yıl kullansın. O şekilde daha onlar için yararlı olur diye düşünüyoruz müşterilerimiz için.